Türkiye'nin ihracatı Şubat ayında %13,6 artarak 21,1 milyar dolara yükseldi. Dış ticaret rakamlarını Adıyaman'da açıklayan Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Cumhuriyet tarihinin en yüksek Şubat ayı ihracatına ulaştıklarını ifade etti.
Ekonominin itici gücü konumundaki ihracat, Ocak ayının ardından Şubat'ı da rekorla tamamladı. Türkiye geçen ay yaklaşık 21,1 milyar dolarla tüm zamanların en yüksek Şubat ayı ihracatını gerçekleştirdi. Dış ticaret verileri Ticaret Bakanı Ömer Bolat ve Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mustafa Gültepe tarafından Adıyaman'da açıklandı.
Allah'a şükürler olsun ki %13,6 artışla 21 milyar 86 milyon dolar olarak gerçekleşti. Böylece Cumhuriyet tarihimizin en yüksek Şubat ayı ihracatına ulaştık.
Şubat'ta 29 günlük ithalat oranı da %8,5'luk azalma kaydetti. Böylece 28 milyar 87 milyon dolara geriledi. Bu sayede geçen ay dış ticaret açığındaki gerileme devam etti.
Dış ticaret açığımız Ocak ayında %48 azalmıştı. 6,2 milyar dolara gerilemişti. Şubat ayında %42,3 azaldı ve 7 milyar dolara geriledi. İhracatın ithalatı karşılama oranı da tam 14,6 bir öncekinde kalın 14,6 puan artışla %75,1'e yükseldi.
Dış ticarette yıla olumlu başladıklarının altını çizen Bakan Bolat, ihracatı arttırmak için finansman desteklerinin devam edeceğinin altını çizdi.
İlk iki ayda ekstradan 3 milyar dolar fazla ihracat başarısı gösterdi ihracatçılarımız. Haziran'dan bu yana ihracatımızda her ay Cumhuriyet tarihinin rekorunu kırdık.
Şubat ayında ayrıca ihracatın ortalama kilogram birim değeri ise 1,43 dolar olurken 27 sektörden 20'si ihracatını artırdı. Bu dönemde en çok dış satım yapan sektörler arasında otomotiv öne çıkarak 3,1 milyar dolarla ilk sıradaki yerini korudu. Otomotivi 2,6 milyar dolarla kimyevi maddeler, 1,5 milyar dolarla hazır giyim ve konfeksiyon izledi. TVNET'e özel açıklamalar yapan TİM Başkanı Mustafa Gültepe, ihracat verilerini değerlendirdi.
Ocak'ta da artış sağladı. Şubat'ta da güzel bir artış. Artıştan öte %10 üzerinde artış olması bize biliyorsunuz ortaya koymuş olduğumuz hedeflerde sürekli çift rakamlı büyümenin güzel bir sonucu. İnşallah 2024 yılında ortaya koyacak olduğumuz performans, yine ekonomi yönetiminin ortaya koyacak olduğu rekabetçilik unsurlarını ön planda tutacak bir ekonomi politikasının ortaya konmasıyla beraber eğer çift haneli rakamlarla büyümeyi ve ihracat arttırmış olursak bence yine 2024'te büyümeye iyi bir katkımız olur.